Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin. Kıldığımız, oldu, kıldığımız namazları, yapmış olduğumuz duaları, ibadet-i taatları makbul eyle Allah'ım. Hasıl olan sevabından evvela Resulullah aleyhissalatu vesselam Efendimizin aziz zat-ı pak ruhunun makamına hediye eyledik, vasıl eyle Allah'ım. Ruhu Resulullah hissedar eyle Allah'ım. Şefaat-i uzmalarına bizleri, bahusus geçmişlerimizi ve haseten uzun yolculuğa çıkmış olan merhume halamızı da şefaat-i uzmalarına nail eyle Allah'ım. Sevgili Peygamber Efendimizin Liva-ül Hamd sancağı altında burada toplandığımız gibi ruz-u mahşerde merhume halamızı ve bizleri orada haşr-ı cem eyle Allah'ım. Sevgili Peygamber Efendimiz'e komşu, onun sevdikleriyle beraber eyle bizleri Allah'ım. Hasıl olan sevabından amin diye şu cemaat-i müsliminin de ana baba akraba taallukatlarından ahirete intikal etmiş olanların ruhlarına, makamlarına hediye eyledik, vasıl eyle Allah'ım. Haseten merhume halamızın da ruhuna hediye ediyoruz. Hediyemizi kabul eyle. Kur'an'ın nurundan ruhunu haberdar eyle. Azabı varsa azapları, azaplarını bertaraf eyle. Varmış olduğu yolculuğu kendisine hayırlı eyle. Amellerini kendisine enisi yoldaş eyle. Çıkmış olduğu bu yolculuğunda kendisini utandırma Allah'ım. Bizler de bu haliyle halleneceğiz. Arkamızdan dua edici nesiller eksik eyleme Allah'ım. Nesillerimize hayırlı eyle Allah'ım. Müslümanlara yardım eyle Allah'ım. Müslümanlara birlik ve beraberlik ikram eyle Allah'ım. Hastalarımıza şifa, dertli kullarına deva, oruçlu kullarına edalar nasip eyle Allah'ım. Ellerimiz ellerimiz ile, ayaklarımız ayaklarımız ile bir gün bu dünyaya elveda, el firak diye anlaştığımız o son an gelmeden cümlemize kelime-i şehadet, kelime-i tevhid, Kur'an, güzel amellerle bu dünyadan göçmeyi nasip olması için buyuralım bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Cümle geçmişlerimize ruhlarına hediye olmak üzere ve haseten merhume halamızın da ruhuna hediye olmak üzere buyuralım bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Salatu ve selamu aleyke ya Habiballah.